Onun suçu yok.
Yürü, yürü.
Ben yaptım. Ben göndermedim kardeşimi savaşa.
Abla. Bırak, bırak.
Götürmeyin onu. Götürmeyin Rıfkı. Rıfkı.
Bırakın. Bırakın. Yapma bacım.
İki abim birden savaşta öldü. O daha küçücük. Sakladım. Can mı dayanır kardeş acısına sen söyle. Onu da mı ölüme gönderseydim? Ne olur yardım et. Kumandansın. Seni dinlerler. Ne olur kardeşimi hapse gönderme.
Elimden bir şey gelmez, elimden bir şey gelmez. Suçu ağır.
İdam edecekler kardeşimi.
Yalnız kardeşin değil yargılanan. Eşkıyalar, bozguncular, halka zulmedenler. İstiklal mahkemeleri bunu yapmazsa şehit kardeşlerine ihanet etmiş oluruz. Sabredeceksin. Zor yıllardayız. İnanın bana. Savaş kadar zor zamanlar bunlar. Alın.
Gir.
Kumandanım, bölgemde yakalanan kaçakları mahkemeleri için sevk izni arz ediyorum.
En az yüz yetmiş dava var. O yüzden mahkemenin buraya yönlendirilmesini istedim. Dur bir teyit edeyim. Otur. Alo.
Bu kadarcık kalmış. Varımız yoğumuz bu işte.
İyiymiş. E bunlara ek bir de adımız var yeter. Amcam nereden bulurdu rençberleri?
Kasabadan herhalde. Pazar yerinde toplaşıp beklerlerdi. Şimdi bilmem.
İyi. Siz şimdi doğru kasabaya gidin. Güzel giyinin. Herkes bol paramız var zannetsin. İsterlerse dedikodu yapsınlar.
Sen gelmeyecek misin?
Çiftlik senin. Kasabalı seni tanır. Hem benim işim var.
İşin mi var?
İşim var ya. Önemli. Hadi.
On güne kadar buradalar. Senin bölgen için kullandığın bina uygun olur.
Ben sevk edilecekler zannediyordum.
Dava çok diyorum. Ha, idamlar için de hazırlıklarınızı yapın. Dar ağacı diyorum Cemal. Dar ağacı.
Ho. Ho. Kasabada buluşuruz, geç kalmam.
Neden söylemiyorsun nereye gittiğini? Sır mı?
Sır ya. Hem de çok gizli bir sır.
De.